Herkese merhabalar. Bugün sizlerin karşısına bir Telegram oyunuyla çıktım. Bugün sizlere aslında Tinyverse'ten bahsedeceğim. Tiny verse, Majör'ün yapımcılarının oyunu. Majör'ü belki de Türkiye'de ilk ve tek en detaylı şekilde anlatan kanal Saybork'tu. Ve Majör'de anlattığımız her şeyi yapanlar, bu Telegram oyununda anlattığımız her şeyi yapanlar Majör'den çok güzel kazançlar elde etti. Tinyverse'de bir Majör'ün oyunu olduğu için bugün sizlere Tinyverse'ü anlatmak istiyorum. Aslında Tinyverse ile ilgili Telegram kanalımızda bol bol anlatımlar yapıyoruz. Ama bir YouTube videosu da yapmak farz olmuştu. Bu arada Telegram kanalımızı bilmeyenler için videonun açıklama kısmına koydum. Ücretsiz bir şekilde gelerek Telegram oyunları ve benzeri birçok konuda oradan bilgi alabilirsiniz ve sohbet kısmı da bulunuyor. Ayrıca oyunun oynama linkini de videonun açıklama kısmına koydum. Ve o linke tıkladığınızda karşınıza böyle bir ekran gelecek Tinyverse ile ilgili. Ve Tinyverse'de bu iki tane ekranda buraları tıklayarak oyuna başlayabileceksiniz. Peki Tiny verse ücretli bir oyun mu? Hayır, tabii ki ücretli bir oyun değil. Oyunu bedavadan oynayabiliyorsunuz. Peki oyundaki amaç nedir? Oyundaki amacı hemen sizlere yavaş yavaş anlatmaya başlayayım. Oyunda ilk olarak yıldız tozu biriktirmek gerekiyor. Yıldız tozunu biriktirmek için de oyuna sık sık girmek gerekiyor ki bu bar dolmadan girmeniz gerekiyor. Çünkü dolduktan sonra yıldız tozu tekrardan devam etmiyor. Yıldız tozu biriktirdikten sonra bu biriktirdiğiniz yıldız tozları yıldız sizlere kazandırıyor. Peki bu yıldızlar ne işe yarıyor? Bu yıldızlar oyunu açtığımızda bize verilen galakside yıldız eklememize yarıyor. Peki bu yıldızları ekleyerek ne yapacağız? Bu yıldızlar hem görsel olarak gerçekten çok güzel bir görsellik sunuyor. Hem de bu yıldızları ekleyerek toplamda 30.000 ve üstü olduğunda medeniyet savaşları için medeniyet aramaya yarayan bir scan özelliği açılıyor. Medeniyet savaşları oyunun ileriki güncellemelerinde olacakmış. Yani galaksi savaşları yapılacakmış. O yüzden de kendinize bir medeniyet bulmanız gerekiyor. Bu medeniyeti bulabilmek için de en az 30.000 yıldızla galaksinize 30.000 yıldız ekleyerek ondan sonra arama yapmanız gerekiyor. Aramada çıkan medeniyetinizi de tabii ki galaksi savaşlarına sokacaksınız. Yani oyunun ana mantığı basitçe bu şekilde. Hızlıca söylersem öncelikle yıldız tozu biriktiriyoruz. Yıldız tozunu yıldız yapıyoruz ve galaksiye ekliyoruz. Ondan sonra 30.000 üstü olursa da bununla birlikte medeniyet arıyoruz. Medeniyeti bulduktan sonra da artık galaksi savaşları yani medeniyet savaşları için hazır oluyoruz. Peki bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra tabii ki medeniyet savaşları için gerekli güncellemeyi bekleyeceğiz. Tiny verse aslında çok yeni bir oyun değil ama gerçekten oyuncusu çok az ve çok az bilinen bir oyun.
Oyunun bu kadar az bilinir olması da beni gerçekten şaşırttı. Ve o yüzden de ben bir tane bir YouTube videosu yapayım dedim. Bu yaptığım videoyu aslında oyuna giriş videosu olarak kabul edebilirsiniz. Aklınıza takılan soruları tabii ki Telegram kanalımıza gelerek, videonun açıklama kısmında bu arada gelerek sorabilirsiniz. Ve tabii ki gelmek istemeyenler de YouTube'daki yorumlar kısmına bunu sorabilirler. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz tabii ki lütfen videoyu beğenmeyi de unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Tiny verse ile ilgili aslında kısa ve öz bir şekilde sizlere bir şeyler anlatmaya çalıştım. Yepyeni videolarımızda tabii ki yepyeni güncellemeler olursa tabii ki anlatacağım ama daha sonraki videolarımızda görüşünceye dek şimdilik sizlere hoşça kalın diyeyim. Görüşmek üzere.